Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Ee, Powell'ın ikinci adaylığa dair yaptığı konuşma şu anda piyasanın odağında ve ciddi anlamda güzel bir dönüş gerçekleştirdi. Çünkü yarın e, Amerika'nın enflasyonu gelecek ve yarın Amerika'nın enflasyonunun beklenenden yüksek gelmesi, şişik gelmesi çok önemli. Yani beklentiler dahilindeydi. Ve e, şu söyleniyordu: eğer faiz, eğer enflasyon yüksek gelirse ve Powell'dan Biden'a verdiği, bugün sabahki yayında da bahsettiğim Powell'a söylediği gibi işte e, şeyi biz bu enflasyonu yükseltmeme sözü veriyoruz Biden'ın, Powell'ın Biden'a verdiği sözden sonrasında artık net bir şekilde hani yirmi beş yirmi altı Ocak'taki toplantıda hani faiz arttırımına dair daha şahin görüşler ortaya çıkar diye düşünülüyordu. Aynı zamanda biliyorsunuz bir tane Fed Başkanı Powell var. İkinci defa göreve gelecek ama e, genel olarak ikinci defa göreve gelecek ama e, diğer Fed başkanlarının yaptığı ve söylediklerinden de etkileniyor. Yani bunlar hani yüzde doksan sekiz iletişim, yüzde iki e, şey diyorlar, aksiyon diyorlar ya. O yüzden enflasyonun önüne geçebilmek için, kalıcı enflasyonun önüne geçebilmek için daha şahin adımlar atılacağına dair haberler vardı. Bunlar daha çok piyasa fonlanmıştı. O yüzden dolar yükseliyordu dışarıda ve altın da işte omikron vakalarından dolayı bu enflasyonu gidene kadar birazcık can bulmuştu. Çünkü A B D istihdam verileri beklenenden daha düşük geldi. dört yüz bin beklenirken yüz doksan dokuz bin geldi falan filan ama e, belli ki şu anda bugün Powell'ın yaptığı açıklamalar son dakika olarak bütün haber merkezlerine düştü ve faizlerin düşük kalacağı dönemleri devam ettireceğiz dedi. Ama tabii ki tahvil alımlarında azaltma ve bilanço daraltması gibi konu hala gündemde ama faizlerin arttırılmaması hala bir şekilde öyle ya da böyle bol para döneminin devam edeceğinin altını çiziyor. Bol para dönemi demek de daha böyle faizden veya enflasyondan kendinizi koruyacak. Bol paranın faydalı olabileceği altın gibi, kripto gibi konularda yeşillenmeye neden olacak. Fed toplantısı hatırlarsınız bundan bir iki ay önce Fed'de beklenenle paralel bir açıklama yapılması, Ocak ayında tahvil alımlarının otuz milyar dolara çıkartılması haberi geldikten sonra da kriptoda güzel bir dönüş olmuştu. Ama o aslında beklentilerle, yani malumun ilanıydı. O yüzden farklı bir şey değil. Ama bugün Powell'ın söyledikleri malumun ilanındansa daha uzunca bir süre faizlerin düşük olması, hatta Haziran ayına kadar tahvil alımlarının da kesilmesi, işte bir şekilde enflasyonun düşüreceğine inanılıyor. Tahvil alımlarının kesilmesi ve biraz daha normalleşmeye doğru yolun daha biraz daha uzatılacağına dair haberleri vermesi beraber kriptoda güzel bir süreç başladı. Bugünkü kapanış önemli. kırk iki bin doların üzerine çok uzunca bir süredir çıkamıyordu. Bugün an itibariyle çıktı. Güzel seviyeler. Altcoin'lerde birazcık daha sıkışıklık devam edecek diyorduk ama Bitcoin'in kırk iki bin doların üzerine çıkması ve özellikle teknikte Bu arayış içerisine girdiği kırk beş bin doların üzerine çıkmasıyla altcoin'lerde de güzel bir nefes alınacak. Bugün Bitcoin'in artışına baktığınız zaman Ethereum'un yüzde sekiz oranında sadece bu haber akabinde arttığını görüyorsunuz. Yani bu demek oluyor ki Ethereum güzel bir yükselişte gene doygun bir altcoin'e göre güzel bir sürece girecek. Diğer taraftan B N B, Cardano, Solana, AVAX bunlar etkili olacak ama Solana'nın genel platformunda geçtiğimiz sene bir dolardan bugün yüz kırk dolarlara kadar çıkmış olması, hatta yüz seksen iki yüz dolarların üzerine kadar çıkmış olması ve hacmin çok artmış olmasıyla bağlantılı olarak Solana'nın anında kendi içinde bir problem var. Ama uzun vadede özellikle iki bin yirmi ikideki şapka e, konunun Metaverse ve N F T olmasıyla beraber de aslında baktığınızda e, güzel bir süreci de yanında getirecek. Solana ve AVAX ciddi anlamda öne çıkacaklar. Şimdi kripto regülasyon gelmeden öncesinde hani neler acaba e, kârda kalacak diye çok merak ediliyor. Burada altcoin anlamında Metaverse'deki Metaverse coinleri ve Web üç sıfır tokenları ciddi anlamda hareketli ve güzel iki bin yirmi iki güzel kapatacaklardan. Ama tabii ki her zaman altını çiziyorum. Bitcoin ve Ethereum kendi işlerine bir karar vermedikleri sürece çok fazla bir şey de olmaz. Koti'de bir hareketlilik var. Fantom'da bir hareketlilik var. Curve birazcık bu anlamda iyi. D Y D X iyi. Matic, Matic ikinci işlemler olarak iyi olduğu için ikinci katman işlemleri olarak iyi. Güzel süreçlerdeyiz bunlar da. Bunlar benim e, cüzdanımda bulundurduklarımdan. Peki şimdi kriptoda dediğim gibi teknik olarak zaten uzunca bir süredir kırk beş bin dolara çıkması gerekiyordu ama kırk beş bin dolara çıkmıyordu. O yüzden o kırk beş bin dolara çıkmamasından dolayı da böyle bir süreç oldu ve e, bir sıkışıklık yarattı. kırk iki bin yukarıdaki önemli bir destekti, kırk bin aşağıdaki önemli bir destekti. Yani arada sıkışmıştı. Sıkışmışlık Bitcoin'i sevdiği, pek sevdiği bir şey değil. O yüzden bu sıkışıklıktan bu Fed haberinin kurtulması önemli. Altın yarınki enflasyon rakamlarının büyük ihtimal şişik gelecek ama Powell'ın ilginç bir şekilde bir altı ay daha ileriye atması da ilginç. Çünkü bugün bakarsanız omikron vakalarında Türkiye'de dahil olmak üzere ülkelerdeki vaka sayıları artıyor. Dün altmış üç bin olan vaka sayısı bugün yetmiş dört bin olarak açıklandı. Biz önümüzdeki hafta yüz binlerle gireceğiz. Çünkü bu yeni yılın devamı. Şu anda Covid olmayan yok. Ama tedarik zincirlerindeki problemler. Bu arada Powell'ın şu anda ben aslında iyi bir süreç, yani faizlerin düşük seviyede olduğu süreçlerin devam edeceğini geliyor. İşte ben biraz daha bol para çok enjekte etmeyeceğim ama çok da çekmeyeceğim. Bilançomu daraltmayacağımla beraber yarın sabahleyin Amerikan endekslerinde çok ciddi anlamda güzel bir süreç gelecek. Bizim açımızdan dolarda ufak bir gevşeme gerçekleşecektir ama içerideki problemlerden dolayı eninde sonunda artacağını bildiğimiz dolara karşı insanlar hala son derece temkinli. Dolarizasyon çok ciddi anlamda artıyor. Bu arada şunu da söylemek istiyorum.
dört haftadır ciddi anlamda kriptodan para çıkışları var. Kimileri borsalara atıyor, kimileri soğuk cüzdanı çekiyor falan filan ama bir satış dalgası var. Ve şu anda dört yüz milyon doların üzerinde bir satış yedi ve iki trilyon doların altına inmiş bir genel piyasa hacminden bahsediyoruz. Diğer taraftan geleneksel dediğimiz biraz daha iki bin yirmi iki yılında geleneksele dönüşün gerçekleşeceğini görüyoruz. Çünkü bu enflasyon daha geleneksel şeyleri de hareketlendirecektir. Teknoloji hisselerinde hareketlilikler var. Apple'ın piyasa değerinin üç trilyon doların önüne çıkması ve ben bunu Midas'ta falan da söyledim, Amerikan endekslerine olan ilgiyi arttıracaktır. Amerikan endekslerine olan ilgi artınca altın bugünkü Fed haberiyle beraber bin sekiz yüz yirmi doların üzerine kendini atacaktır. O zaman ne olacak? Eninde sonunda kripto ile altın zaten birbirlerine ayrılmışlardı hatırlıyorsanız. O zaman birazcık kriptodan rüzgar çekilebilir. Yani aslında bu haberle beraber bir kırk üç bin doların üzerine çıkarsa, kırk beş bin dolara yanaşırsa o zaman yine kripto altını yendi diyebilirim. Brent tipi petrolle ilgili bu haberler, bol paranın hala devam edecek olması, koronavirüs vakalarının artacak olması, seksen doların üzerinde barınmaya çalışan Brent tipi petrol de hareketlendirecektir. Ve diğer taraftan bu anlamda önemli olan biz peki içeride ne zaman olacak? Biliyorsunuz bugün sabah itibariyle bu Fed haberi, bu konuşma bekleniyordu ama bu kadar pozitif, böyle ılımlı bir şey beklenmiyordu. Ve genel olarak sıkışmış bir platform vardı. Daha çok böyle deniyordu ki işte sıkıştı, nereye doğru çıkacak bilmem ne bilmem ne diye. Bizim içeride merak ettiğimiz üç Ağustos'taki, ay üç Ocak'taki bizim enflasyonumuz beklenenden yüksek geldi. Yani yüksek enflasyona geldik. yirmi Ocak'ta e, bankalara denilen o yüzde onluk elindeki döviz, ta, döviz hesaplarının yüzde onluğunu bozarsan sana vergisel olarak fayda sağlayacağım kısmına ne kadar uyulacağına dair bir hareket var. Bana göre yirmi Ocak yirmi bir Ocak'a doğru çok ciddi anlamda elden bir dolar çıkartma olacağı için bizde içeride dolar düşecek. Salı itibariyle kırk iki kırk iki bin dolar arasında sıkışmış Bitcoin nedeniyle stabil coinler altcoin'lerden şey çalmışlardı, rol çalmışlardı. Ve bugün Tether'in yedi nokta seksen beş milyar dolara kadar salı günü işlemleri gerçekleşmişti. O nedenle şimdi burada o stabil coinlerden tekrar bir altcoin'lere, tekrar bir daha hareketli olan coinlere doğru gidiş olacak. Mana, Sand, T L M, Raka, e, Reef, Ghost, A V, Compound, Matic, bunlar güzel hareketlerle bir de dönüş yapacak olanlar. Binance ve e, aynı zamanda e, Ocean güzel. E, bu arada Apple'ın çok ciddi anlamda üç trilyon dolara çıkmasının nedeni Metaverse'e çok ilgili olduğunu söylemek zorundayım. Çünkü eninde sonunda <clears throat> Metaverse'e faydalı olabilecek giyilebilir teknolojiler, dokunulabilir teknolojiler, duyulabilir, gözlük, mözlük bunlar derken teknoloji platformlarının artmasının nedeni yepyeni bir Metaverse aleminde yepyeni teknolojiye ihtiyaç olunması. Metaverse ofislerde eninde sonunda teknoloji şirketlerinin desteğiyle artacağı için iki bin yirmi iki yılı teknoloji şirketlerinin yılı olabilir. Aynı zamanda otomotiv firmalarının da ve elektrikli otomobil alanında adım atacaklarında biliyorsunuz Google ve Apple, Amazon bunların hepsi Bir şekilde elektrikli otomobil anlamında, otonom sistemler anlamında da adımlar atacaklar. Bana göre önümüzdeki dönem elektrikli otomobillerin ve e, otonom hizmetlerin ve teknoloji firmalarının olacak. O nedenle Amerikan borsalarında bunlara dair peyderpey yatırım yapanlar da kazanacaklar. Aynı zamanda enflasyondan Amerikan borsa hisselerinin de sizi koruyacağını da net bir şekilde söyleyebilirim. O yüzden benim portföyümde gıda emtiaları artı Amerikan portföylerinde ekledim diyebilirim. Ee, bu arada Buket bir iki haftadır izinli. O nedenle hani genel olarak maillere ben cevap vermeye çalışıyorum ve maillere şu anda yoğunluktan dolayı bakamıyorum. Çünkü evimizde her zaman olduğu gibi bir hastalık ve bir bakıcı sorunumuz vardı. Onlar hallolmak üzere. Anladığım kadarıyla bir tane maile denk geldim. Bize saygısızlar şeyiyle bir mail atılmış. Daha bugün sabahki yayında insanların birbirlerine karşı merhametli olmalarına dair altını çizerken böyle bir şeyle karşılaşılması gerçekten problemli. Ee, dediğim gibi gerçekten önemli bir süreçteyiz. Güzel bir süreç. Yarını takip etmek önemli. Yarın bizim saatimizle on altı otuzdaki enflasyon verisinin gelmesi önemli. Çünkü bugün Fed güzel yeşillendirdi ama Amerikan enflasyonu bize neye ne kadar izin verileceğini gösterecek. Bu haftanın önemli verisi bu. Önümüzdeki hafta yirmi Ocak en önemli verilerden bir tanesi ve tabii ki ocağın sonundaki yirmi beş yirmi altı Ocak'taki Fed toplantısına da bakacağız. Orada ilk defa tahvillerde otuz milyar dolar gibi bir kesinti var. Mart ayında da bu tahvil alımları tamamen duracak ama normalleşme alanında önemli. Çünkü omikron vakaları sadece bizde değil dünya genelini kasıp kavuruyor. Nisan ayından itibaren yepyeni bir süreç bizi başlayacak ama Şubat ve Mart ayları, Ocak ayı da itibaren türbülanslı olacak. O nedenle bu Powell'ın yaptığı şeyler gerçekten önemli diyorum. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha fazla insana erişebilelim ve daha faydalı olabilelim. Ee, önümüzdeki dönemlerde de enflasyon serisi de çok yakında başlıyor. Çünkü anladığım kadarıyla önümüzdeki altı ay enflasyon alanında kendimizi koruyacağımız güzel süreçler olacak. Sepetler gelecek, yatırımlar gelecek. Bunlara dair güzel serileri takipte kalın. Eğitimlere daha kesinlikle eğilemedim. Çünkü bir cin hastalığı, bizim evimizdeki problemler derken kesinlikle eğilemedim. O nedenle ama biliyorsunuz ki e, hazırlıklar var. Kimseden bir para alınmış değil, kimseden bir şey alınmış değil. O nedenle bilgi alamadınız diye atılan bu mesajlara lütfen itibar etmeyin. Biz zamanımız olduğunda size döneceğiz. Benim için iyi bir süreç, iyi bir paket, iyi bir verimli bir şey yaratmak önemli. Gerçekten bu gibi böyle garip mesajlarda gerçekten pişman oluyorum. Hani acaba Beste boşuna mı uğraşıyorsun diye. Ama yılmayacağım, ama faydalı. Ee, ama dediğim gibi lütfen biraz daha insanların normal hayatlarında, hususi hayatlarında daha farklı şeyler yaşayabildiklerini, size yansıttıkları kadar yansıtmadıkları olduğunda göz önüne alarak bu videoları izler, bu videoların altına yorum yaparsanız, klavye delikanlılığı yerine biraz daha saygı çerçevesinde birbirimize iletişim kurarsak çok daha mutlu olacağımı buraya bırakıyorum ve sizlere iyi geceler diliyorum. Yarın piyasa anlamında önemli. Gece üçteki kapanışa da bakacağım. Eğer sert bir dump gelirse, çünkü şu anda çok uzunca bir süredir kripto piyasasını bıktırma üzerine insanların disbelief dediğimiz hani böyle ya artık hani Bırakalım dediğimiz bir süreçteyiz. O nedenle güzel bir süreçteyiz. Dikkatli olalım, temkinli olalım. E, yatırım portföyümüze uyumlu davranalım. Fazla risklerden kaçınalım. Ama biraz kenarda stabil coinlerde ve nakit keşimizde biriktirelim ki alım fırsatlarına faydalı olalım diyelim. Şu anda parabolik olarak ters hareket eden bir Bitcoin'den güzel bir Bitcoin hareketine doğru dönüldü. Umuyorum faydalı olur, güzel olur, iyi bereketli kazançlı işlemler getirir bize diyorum. Bybit'te ben her zaman şunu öneriyorum. Bitlo bir Türk borsası. T L spot yapıyorsunuz. Bybit'te benim diğer refere olduğum, referans verdiğim borsa. Ee, çok ciddi anlamda ikisinde de bir meblağ bulundurup trade yapmak, bir dolar anlamında özellikle stabil coinlerde veya altcoin'lerdeki hareketliliği Bybit'te değerlendirmek. Ama Bybit'teki hareketler üzerinden Bitlo'nun daha geç e, güncellendiğini öne çıkarak arbitraj anlamında da faydalı olmayı lütfen e, geride kalmayın. İki farklı e, platformda olmakta fayda var. Regülasyonların bizi nasıl etkileyeceğini bilmiyoruz. Biz önceden eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım. Bybit'e de gidin biraz para atın. Sizi Bybit daha biraz daha ileriye götürecektir. Bitlo biraz daha Türk anlamında iyi. Rose çok uzunca bir süredir bahsettiğim bir coin'di. Rose'un faydalı olabilmek için insanlar oraya daha fazla yatırım yapmaya başlıyorlar. Size bundan sonrasında benim early seed investment dediğim erken yatırım yaptığım projeleri sizlerle paylaşacağım. Biconomy e, e, güzeldi ama sonuçta bir yerlere geldi. Gala, Cocos, GameFi'ye hizmet eden T L M, Wonderland ve üç sıfıra hizmet eden tokenları lütfen gözünüzün önünden ayırmayın diyorum. DeFi Pulse dediğimiz hangi DeFi'de ne kadar para e, toparlanıyor, nedir ne değildir de bunların hepsine de bakacağız diyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Yarın yeni bir yayında görüşünceye dek hoşçakalın. Görüşmek üzere.